Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgi mi? İnanmıyorum artık. Aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desen, kimseden nefret bile etmiyorum. Hislerim karardı ama kalanlar var. Acı, yani acı kaldı içimde bana kalan canımın acısı oldu. Öyle kırgınım ki, bu aşkı başlatan kalbe kırgınım. Sözleriyle üzen yara kırgınım. Olsun boş geçen diyenlere, anlamayanlara kırgınım. Vefasızlara, nankörlere, hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım. Ağlatan hayata bile kırgınım. Geldim yarım, kaldım yarım. Ertelendim hayattan, sevdim yarım. Bazı şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git, hep seninle ve canını yak. Hayatımdan çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşk da bitiyor, sevgi de, dostluk da. Demem o ki kimseyi kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık değil yalnız kalmak, yalnız ölmek bile açtınız. Herkes anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkamadım. Bazen ne yaparsan yap, yaranamıyorsun. Ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor. Nefretin de ama kırgınlık geçmiyor. Ne zaman adını duysan batıyor. Kime iyi ki varsın dediysek, ne iyiliği kaldı, ne varlığı. Her şeyin bir bedeli var bu hayatta. Ama keşke birine güvenmiş olmanın bedeli bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı. Olmasaydı.